Psikolojik sağlamlığın bozulduğu durumları anlattık. Peki bozulan psikolojik sağlamlığı nasıl tekrar yerine getireceğiz, nasıl koruyacağız, nasıl muhafaza edeceğiz, nasıl daha da sağlamlaştıracağız? Düşünce sistemlerimiz ve e, duygularımız bir ikilem üzerinde e, dengede durmaktadır. Örneğin e, ben güvende değilim, e, çaresizim, yetersizim, olmuyor, neden böyle oldu gibi düşünceleri şurada, e, iyi giden bir şeyler var, umut ediyorum, güvende hissediyorum, nefes alıyorum ve elimin uzandığı yerler var dediğimiz şekilde buraya koyalım. Biz bu dengeyi oturtmak zorundayız. Eğer zihnim ve duygularım bu tarafta çok fazla meşgulse buraya gelen uyaranları kapatıp buraya yükü vermeli, biraz da burayı düşünmeli ve burayı hatırlamalıyım. Yani cebime umut, e, yeterli olduğuma dair e, anılar ve deneyimler hatırlamalıyım. E, güvendeyim duygusunu, sağlamım duygusunu, e, iyi giden şeyler var, ayaklarım yere basıyor ve gücümün yettiği yerler var duygusunu kazanmak zorundayım. Bununla birlikte bedenime yönelirsem bu güvenlik duygusunu, çünkü duygularımız bedende duyumlar halinde tezahür ederler, kendilerini hissettirirler. Bedenime odaklanmalı, bedenime varmalı, merkezime gelmeliyim. Bunu nasıl yapabilirim? Elimi e, göğsümün olduğu bölgeye koyuyorum. Avuç içimin ısınmasını bekliyorum. O sıcaklığı hissediyorum. Ee, ayak tabanlarımı yere basıyorum. Ayak tabanlarımın altından zemini hissediyorum. Zeminin kuvvetini, sabitliğini ve şu andaki zeminin bu an içerisinde beni taşıdığını, bunun gücünü, kuvvetini hissediyorum ve hatırlıyorum. Bunun farkına varmaya izin verin. Nefesinizi dengeleyin. Yaşadığınız bütün duyguların şu anda hem olduğunu kabul edin. Eğer bedenimde bu duygular hissedilmiyor ise, donmuş halde ise bunlara hissedilmesine de izin verelim.
Ve bir suyun üzerindeki dalgalar gibi hem hareketlenip hem de çok yükseklere değil, biraz daha dinmesine izin verelim. Bunu nefesimizle ayarlayabiliriz. Kendimi yatıştırıyorum. Yatıştırmaya izin veriyorum. Duyguların gelip gitmesine izin veriyorum. Duyguların içerisinde boğulmak değil. Evet, onlar var. Onları hissediyorum. Onlar gerçek ve değerliler. Bedenimde de hissediyorum. Ve beden bütünlüğümüzün farkına varalım. Hareketlerimizin, ellerimizin ve kollarımızın hareketinin ve bütünlüğünün tek parça olduğumun farkına varıyorum. Ve şu anda güvendeyim diyorum. Şu anda güvendeyim. Ve bu güven duygusuna yaşamak için ihtiyacım var. Benim programımda, canlılar alemindeki tüm programlarda olduğu gibi hayatta kalma içgüdüsü var. Bu hayatta kalma içgüdüsüne tutunuyorum sapasağlam. Onu kucaklıyorum. Onu avuçlarımla tutuyorum. Sıkı sıkı tutuyorum ve muhafaza ediyorum. Bu hisse ihtiyacım var ve bana güç verdiğini hissediyorum. Bana güç vermesine izin veriyorum. Ve bu güçle beraber kendimi sağlama alıyorum. Bu sağlamlığı hissettikten sonra yavaş yavaş etrafıma bakmaya, kim için ne yapacağıma, neleri yoluna koyacağıma, adım adım nasıl yol gideceğime karar vermek üzere hazırlanıyorum.